Serie A'nın üçüncü haftasında Como ile deplasmanda karşılaşan Genoa, maçın son dakikalarında sahneye çıkan Caleb Ekuban sayesinde skoru bir ila bire getirdi. Direkten dönen topu tamamlayan Ganalı forvet, takımına hem puan hem de moral kazandırdı. Bu gol, kırmızı lacivertlilerin son üç maçtaki şanssızlığını da sonlandırdı. Teknik direktör Patrick Vieira, uzun süredir gol bulamayan ekibine yeni bir hücum alternatifi kazanmış oldu. Fiziksel problemlerini geride bırakan Ekuban, bu golle form grafiğini yükseltirken, Bologna maçı öncesinde Colombo ile ilk on bir yarışı için güçlü bir aday haline geldi. Maç sonrası konuşan Ekuban, yedekten gelerek fark yaratmanın önemine dikkat çekti, her zaman ilk on birde başlayamazsınız. Güçlü bir takımız ve hocamız rotasyonlarla en iyisini yapmaya çalışıyor. Yedekten girip fark yaratmak da önemli. İki maçtır bu golü arıyorduk, sonunda geldi. Bu gol zihinsel olarak da bize büyük bir özgüven kazandıracak. Genoa, aldığı bu kritik beraberlikle hem puan tablosunda nefes aldı hem de Bologna karşılaşması öncesinde moral buldu. Ekuban'ın performansı, hücum hattındaki rekabeti de artırmış durumda.